Evet dostlar, hepinize merhabalar. Ee, ilk defa böyle bir video açıyorum. Çünkü ayılamadım. Çok uykum var. Totalde bir üç saat, yok dört saat mi oluyor? üç saattir, üç saat önce falan uyandım ama hala mayışık bir şekildeyim. Bugünkü vlogumuzun konusu mide botoksu yaptıracağız. Şu an yoldayız. İzmir'e doğru yol alıyoruz. üç saatlik e, yolculuk yaptık ve totalde bir saatlik, yarım kırk beş dakikalık falan bir yolumuz kaldı. Şu an e, İzmir'in hangi ilçesindeyiz biz ya şu an? İzmir'e geçtik değil mi?
Çıktık, Bornova'ya gidiyoruz, otobandayız.
Otobanda bir yerde mola verdik ve e, lavabo işte ihtiyacımızı gideriyoruz. Dedim ki artık vlogu açmalısın Hayati. Yüzün gözün artık kendine gelmişsindir hayat deyip vlogu açmaya karar verdim dostlar. E, bu kararı zaten bundan önceki videolarımı izlediyseniz yavaş yavaş bir şeyler yapmak istediğimin söylüyordum zaten. Ve son vlogumda, bu vlogdan önce yayınlayacağım vlogda e, açıklamıştım. Bunu uzun uzun başka videolarda konuşacağız. Bugün bu maceramı vlogluyorum ve e, tabii ki her şeyi yaptığım gibi bunu da vloglamam gerektiğini düşündüm. Çünkü ben her şeyi paylaşıyorum. Hani malum otoboku paylaşırsın muhabbeti var işte, ben o olduğumdan dolayı bu anımı da bu olayımı da sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Evet, şimdi hastanenin önüne geldik. Bilmiyorum, bende bir minik, bir minnak da olsa bir heyecan başladı. Ya ben ameliyat oldum. Yani gidip şu an minik bir botoksla mı <laughs> korkuyorum? Bilemiyorum arkadaşlar. Ee, işte şimdi hastaneye gireceğiz. Doktorla vesaire bilmiyorum, belki tanışırız, belki tanışmayız. Yani ondan bile haberim yok yani. Ama çok heyecanlıyım şu an yani. Neden bu kadar heyecanlıyım hiçbir bilgim yok. Ama böyle bir şey, içime kıpır kıpır. Ama korkmuyorum, sadece heyecanlıyım. Bir de bir tık gerginim. Ya gidip böyle şeyden falan korkmuyorum. Ee, sıvı diyetten vesaire korkmuyorum. Biraz midemin e, küsmesinden korkuyorum. Midem küserse psikolojim de etkilenecek çünkü bunu biliyorum. Ee, ama mental sağlığım yerinde. <laughs> Yani mental sağlık barometresi bir şey koyacağım şuralara bir yerlere falan diyormuşum. Evet. Hadi bakalım hastaneye girelim. Bir bilgilerimizi alalım. İzin verirlerse çekimimizi yapalım. Arkadaşlar şimdi hastaneye geldim. Kaydımı yaptırdım. Sinirim bozuldu iyice. Bakar mısınız? Şöyle bir liste verdiler. Bunların hepsini bana yaparlarsa ben muhtemelen zaten ölürüm hocam. Bu ne?
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Bunlar yapılacak tetkikler herhalde. Vallahi herhalde yapılacak işlemler diye düşünüyorum.
Ya bütün işlemleri tek tek yazmışlar herhalde.
Evet aynen. Ha. Bütün yapılacak işlemlerin barkodlarını koymuşlar.
Şaka gibi. Heyecanlandım yalnız bir minik, biliyor musun şu an?
Hmm. Bu küçük, bu küçük bir ayrıntı.
<laughs>
Bu küçük bir ayrıntı. Takılmamalısın buna.
Ya ben o kadar ameliyat oldum yani. Bu şundan şu kadarcık şeyden korkacak halim tabii ki yok yani. Ne kadar neler neler yaşadım diyormuşum. Evet.
E peki altta verdikleri ansiklopedi gibi kağıt nedir?
Bu arada okumadan okudum, imzaladım, bir şeyler yaptım. İnşallah evimi, arabamı. <laughs> Öğrenciler bizim öyle diyor. Şimdi biz de kursta şey yapıyoruz. Bir şeyler imzalatıyoruz arkadaşlar ve diyorlar ki e, hocam diyorlar benim üzerimde bir şey yok. Hani eve haciz maciz göndermeyin, babam beni kızar. Babam beni döver diyen bile var yani, düşünün. O geldi aklıma imzalarken. <laughs> Evet. Heyecanlıyım arkadaşlar. Biraz bozuldum çünkü medikal mama kullanacağım. Ama bu sefer yapacağımı düşünüyorum. Süre olarak biraz değişikmiş süreler. Ee, iki hafta sıvı, bir hafta püre, sonra katıya geçecekmişiz. Bunu öğrendim. Bir tık üzüldüm ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bir yola çıktık. Bu saatten sonra cayamam. O yüzden yapacak hiçbir şey yok. Hazırız. Arkadaşlar şimdi biz de istirahat edin dediler. İşte bir yatak verdiler. Yatakta dinleniyoruz. Ama şöyle bir şey oldu. Az önce konuştum. Ee, bu sefer benim biraz videomu çekecekler. Ara ara ve vlogu yüzde doksan onları da koyacağım. Bilmiyorum, benim çok saçma bir heyecanım başladı. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ben şu an çok heyecanlıyım.
Ya e, ne- bence güzel bir şey olacağı için heyecanlısın.
Normal mi?
İyi bir enerji.
Normal mi?
E, iyi enerji. Çok güzel bir enerji almadın mı şu an?
Ya enerji süper de şey gerginliğim var benim şu an, e, shaker, shake gerginliğim var o shaker'ı <laughs> gördükten sonra.
on dört gün.
Ama yok yok yaparım.
Sadece on dört. Sadece on dört.
Geri sayım başlasın. <laughs> Değil mi hocam?
Kesinlikle. Sen? Aynen öyle.
Sayıyorum. beş, dört, üç, iki.
Hedeflerimiz çok iyi.
Bir.
Bir kez daha merhaba o zaman. Yanında gencecik bir delikanlımız var, bir arkadaşımız var, sevgili Hayati. Maşallah boylu poslu gencecik bir arkadaşımız. Heyecan var mı Hayati?
Minik de olsa bir heyecanım var şimdi yani.
O da olmazsa olmazın tuzu, tuzlu biberi zaten.
Evet. Bir heyecansız olmuyor ama yani.
Değil mi?
O yüzden.
Peki Hayati, şimdi bak ben her zaman herkese soruyorum. Yığınla yer var baktığın zaman. Neden Funs Medical?
Neden? Ee, ben çok hızlı karar verdim.
Hı hı.
İşte botoks mu olsam, bu arada ben eski tüp mideli bir insanım. Tekrar e, tüp mide mi olsam yoksa balon mu olsam? Ama dedim ki işte botoks olayım. Sonra da e, birkaç yere böyle baktım ve sizi buldum ve geldim. Ama her şeyden önce tavsiye için geldim.
Hoş geldin.
Tavsiye ettikleri için geldim.
Çok teşekkür ederim. İnşallah bize senin güvenine layık olacağız Hayati'cim. Birlikte efsane süreçleri imza atacağımızdan yana hiç şüphem yok.
İnşallah, inşallah.
Kaç kilo için yola çıkıyoruz? Eksi kaç kilo vermeyi hedefliyoruz?
E, aklımda otuz beş rakamı geçiyor.
Mübarek rakam.
İnşallah İzmir'deyiz. otuz beş İzmir'in plakası diyerek. İnşallah otuz beş.
O zaman eksi otuz beş kilo için yola çıkıyoruz. Senle startı veriyoruz. Hayatinin yansın yağları, gitsin kiloları, sizler de çıkın çıkın gelin efendim.
Neden ağrıyor?
Görüşmek üzere.
Çıkın çıkın gelin.
Emin misin çekmeye bak geliyor.
Tamam.
Nedir abla? Reçete abla. Tamam hocam.
Doktor Bey bana reçetemi yazın, reçetemi versen hayatım.
Kendime geldim arkadaşlar. on dakika mı geçti?
Adını sordu. Bir türlü
O kadar geçti.
on dakikada muhteşem oldu.
kafamı toplayıp cevap veremedim.
Funda Hanım dedi ki
Galvus Met.
Galvus Met.
uyuyacaksın hayatım.
Reçete mi yazılmış?
<laughs>
E, herhalde yazacaktı, bilmiyorum.
Ekran böyle sarardı.
Galvus Met.
Ama ayıkımı sıkıntı yok. Sadece uykum var.
Yanmadı.
Tamam, süper.
Manyak uykum var.
<laughs> Ama
Hayatı sen de olaya Hayatı bak.
Bir şey soracağım.
Hiçbir şey olmamış gibi direkt başladı muhabbeti.
Abi e, tüp mideden çok beter şey. Bak hocam az önce anlatamadım. Ben e, babam sağ tarafta video çekiyor. on dakikada bir su veriyor. yirmi saate yakın. Tamam mı? Ve ben e, bu nazaran
Siz kendi ilacınızı kullanmaya devam edeceksiniz zaten.
Ha tamam.
bu nazaran şey oldu. Dedim ki baba cin mi girdi içine? Sağda su veriyor, sola geçiyor. Manyak. Babamı tanırsınız arkadaşlar. Bunu çok kez de açıkladım. Hocam siz tanıyorsunuz. Gelişimi çektiniz mi?
hı? Yok, girişini çekemedik.
Nasıl indiğimi hatırlamıyorum.
Bir şey olmadı. Böyle ben sana hop diye yuvarlayıverdiler oraya.
Ee, işin komiği eskiden
<laughs> Açarken.
Hayat odaya girdiğinden beri
duymuştum.
Ha.
konuşuyorsun. Zerre etkilememiş narkozları.
Şimdi duymadım da.
Ha.
Ee, antrenman, ya antrenman yalnız. Mazlum hocam ben iki hafta yokmuşum. Videomu izletmediğine adım gibi eminim.
Açasım yok.
Ama bokstan birkaç kişi izliyor biliyorum. O yüzden e, sana söylerler, söylemezlerse ayırınca arayacağım.
<laughs>
Onu da geçtim dedim hocam canım hocam ayırdınız. Şimdi size dönüyorum.
Bitireceğim bu işi.
Yaşıyorum, ölmedim. Gaz sancım çok şükür yok. Ve şeyim de yok. E, mide bulantım yok.
Bulantın da yok.
Çok mutluyum.
Teşekkür ederim canım hocam. Kameramanım Ebru Hoca arkadaşlar. Ve sizi annem zannettiler az önce, bu saçmalığı da anlatayım.
Fark eder yani. Kirpik orada yer.
İçeride söyledim, içimde kalmadı, merak etmeyin.
Fark eder yani.
Çok özür dilerim ki.
Olsun, olsun.
Merhabalar arkadaşlar, ben ayıldım.
İyi misiniz?
Ee, doktor geldiğinde ayıldım. Bilmiyorum ne zaman geldim. Bir on on beş dakika oluyor mu doktor gelmesi?
Geldiğinden beri ayıksın.
Direkt geldi mi?
Hemen geldi.
Şu anlık bir mide böyle bir kaynaması şimdi oluştu. Videoda hatta onu konuşuyordum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. YouTube Hayati Yasa, Instagram Hayati Yasa on yedi. Taglarsanız çok sevinirim. Çok efsane içeriklerim var. Reklam da yaptığıma göre ayılmışımdır. Sizleri çok seviyorum. Ee, sizleri, pardon, sizleri çok seviyorum ve sizleri de artık severim diye düşünüyorum.
Hayati, senin senin bayıldığından şüphem var yani.
Yok, ben böyleyim zaten.
O değil. <laughs>
Ee, gerçekten hiç korkulacak bir şey yok. Ben gerildim. Gerilecek hiçbir şey yok. Bunu tüp mideli ameliyat olmak isteyenlere burayı satmanızı istiyorum. Size güveniyorum. Hiçbir şekilde kafanıza soru işareti yaşamayın. O tüp midedeki o iğrenç bu endoskopi tadı var ya ağzınızda. Tüp mide olanlar beni çok iyi anlar. Onu olmuyorsunuz. Onu da geçtim. Hiçbir şekilde sancı şu an çekmedim. İnşallah da çekmem. Çünkü ben tüp mide ameliyatı çıkışında gazım var sancısıyla çıktım. İlk kameraya aktif bakmaya çalışıyorum. Kusura bakmasın iki izleyicilerim de. Birbirlerinizi izleyebilirsiniz çünkü tekleyeceğim arkadaşlar. Lütfen ama lütfen başaramamış insanlar olursa tekrardan ameliyat yaptırmayın. En azından ameliyattan önce bunu deneyin.
Tamam hayatım. Beni böyle
Emin olun bir etkisini göreceksiniz. Çok yenisin hayatı beş dakika bile olmadı diye düşünmeyin. Beni tanıyan takipçilerim çok iyi biliyorlar. Aklıma ne gelirse söylüyorum. Yani bir filtre yapmadan konuşuyorum ben arkadaşlar. Editimi de ona göre yapıyorum.
Dur sen de çok kurulacak o.
Emin olun kafanızdaki hiçbir soru işareti olmasın.
Ağzına kadar.
Özellikle o gaz sancısı diye bir şey yok. Bunu bilerek, ikinize de söylüyorum. Bunu bilerek lütfen gelin bir deneyin. Bütün iletişim bilgilerini aşağıda paylaşacağım. Bütün e, sayfaları, Instagram'ları paylaşacağım. Sizler abone olun.
Ya.
Sizler takip edin ve çıkın çıkın gelin diyorum. Evet dostlar, ortama bir saat geçti. Yüzümden de anlaşıldığı gülüyorum.
İvan'ı bile ayrı.
Yani mutluyum ya.
İskender.
Kendime geldim. Bir minik gaz sancım var. Çok hafif bir minik böyle bir bulantım var ama psikolojik de olabildiğinden dolayı yani çok da takmıyorum kafaya. Şimdi artık taburcu olacağız arkadaşlar. Hatta bizimkiler çıktı bile. <laughs> Ben geliyorum yolda. Şu, şunu bir anlatayım, geliyorum.
Ee, iyiyim arkadaşlar. Dediğim gibi korkacak hiçbir şey yok. Biraz kafamda soru işaretleri vardı vesaire olmuştu ya. Onları da atlattık. Korkulacak hiçbir şey yokmuş ya. Yani gönül rahatlığıyla yaptırabilirsiniz arkadaşlar mide botoksunu diyorum. Tabii şu an çok yeni, daha hissetmiyor da olabilirim ama yani psikolojikman da hazırmışım. Fiziksel olarak da hazırmışım. O yüzden aşırı mutlu. Evet dostlar, şimdi saatlerimiz biri gösteriyor ve ben anca az önce ilk yudumumu içtim. Su. Ve ilk öğünüm olan ayranımı içiyorum. Bu arada şu, yani bir üç yudum falan içtim. Bir anlık bir tıkanıklık geldi. Psikolojidir yani. Psikolojiyle alakalıdır diye düşünüyorum. Yudum yudum ayran içeceğim. Su içeceğim. Çok böyle açlık değil de yorgunluk bastı. Muhtemelen o eski ameliyatımda da hatırlarsınız. Psikolojikman oluyor ya, psikolojikman kendimi hazırlıyorum. Muhtemelen onunla alakalı. Ağrı acı hiç yok. Minicik bir dediğim gibi gaz sancısı var. Mide bulantım geçmiş bulunmakta. Ee, gazımı da atarsam çok rahat bir şekilde bugünü tamamlarız. Ardından yarın da ise sıfırdan başlarız. Şimdi ayranımızı içelim. Şöyle çat çat. Çat, çat. Aynı anda çat çat dememiz de bayağı komik. Şu an böyle cheers yapıyorum. Hadi. Cheers. Evet, şimdi yemeğimizi yedik. Daha doğrusu yemeğimizi içtik. Ee, şu an ne altındaydık? Çeşme alt, çeşme altındayız. Çok güzelmiş buralar ama yani saati nasıl görüyor musunuz bilmiyorum. Bir, biri on geçe yürünecek gibi değil arkadaşlar. Hani yürüyen bir tek biz varız. Manzara çok güzel ama ya. Bakar mısınız şu denizin güzelliğine? Bu teknelere meknelere <laughs> diyormuşum. Ee, valla kendime geldim bu arada. Biri şu an var ya ezdi geçti. Her yeri yıktı geçti arkadaşlar. İnşallah arabaya vurmamıştır. Neden benim her vlogum bir aksiyon, bir böyle şey bilmiyorum. Adam bu arada kaza yapmış, evet. Şu an Snickers'ı geçiriyor. Bayağı her yeri yıktı. Ve sanırım kavga çıkacak esnafla arabaya vuran kişi arasında. Bayağı saçma bir olay ya. <laughs> Her neyse dostlar, biz gezmemize devam edelim. E, operasyonumuzu hallettik ama malum buralara kadar gelmişken gezmeden de duramayız. Bu arada gerçekten ortalığın ağzına etmiş adam. Ee, <laughs> her, ben şu an kapatayım, ortam çok müsait değil çünkü. Malum kavga mavga çıkacak sanırım. Evet, şimdi e, yemek molasına durduk.
Çok saçma bir şey öğrendim az önce. Balıkçıda ayran bulunmazmış arkadaşlar. Bu gerçeği öğrenmem biraz ağır oldu ama çok sinirlerim bozuldu.
Bu film diyeti, böyle bir diyetle yaşanır mı? Bu diyeti yapmayı kolaylaştırıyor.
Karnım aç değil ama psikolojikman hissediyorum. Bir şeyler yemem <laughs> lazım ama yiyemediğim için içmem gerekiyor.
Böyle bir diyet yapılır mı zannediyorsun sen eğer botoks olmazsa?
Ee, ne?
Bununla bile anca zar zor.
Bir dakika, ben muhabbetin başını kaçırdım. Ne oldu, olay ne?
Ne?
Olay ne? Başını kaçırdım muhabbetin. Bu, bununla da geçinilmez.
Yani di
Bu yemek de kesinlikle geçinilmez.
geçirmez.
Tüp midedeki aynı şeyler arkadaşlar devam ediyor.
Ay tabii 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 tabii.
Ve ben bir hafta zannederken iki hafta çıkmasının şoku. Ama en büyük şok şu an balıkçı neden ayran bulunmaz ya? Ben mi bir tek balığın yanında ayran içiyorum?
Evet gerçekten bir tek sen.
Yani gerçekten bu arada balık ekmeğin yanında ayran içerdim. Dim diyorum çünkü artık.
Evet gerçekten öyle ama gerçekten öyle.
<laughs>
Artık öyle.
Milleti sarmayayım diye arkadaşlar vlog açtım. Ama yine de sarmayı başarırım gördüğünüz gibi. Ya ama çok sıcak arkadaşlar. Ben ya bence ben sıcaktan böyle beynim yani otuz beş derece hissedilen muhtemelen kırk beş derece arkadaşlar. Ee, beni önce alışveriş paklar. Bir de bir şeyler içmek paklar diyorum. Hem alışveriş yapıp hem bir şeyler de içebiliriz. Bence bu da güzel bir şey olabilir. Yani dipnotta geçeyim.
Ne almak istiyorsun?
Bilmiyorum hocam, herhangi bir şey. Alışveriş yapmam yeter. Evet dostlar, ikinci öğünümüz olan ayranımızla <laughs> devam ediyoruz. Az önce bir ayran içtim. Şimdi bir ayran daha içiyorum. Birazdan bir ayran daha içeceğim. Bugün e, ayran günü olacak. Ayran içme vlogu olacak.
Akşama çorba içersin.
Ama akşama bilmiyorum, sıcaklığa bağlı ama olabilir. Muhtemelen öyle bir şey de yapabilirim.
Zaten çorbayı soğuk içeceğin için sorayım.
Evet, çorbayı da soğuk içeceğiz, mantıklı. Çok sıcak hava ya. kırk bir kırk iki derece arabanın içi, hissedilen elli derece. Dışarısı otuz beş derece, hissedilen otuz yedi derece. Benim hissettiğim kırk beş derece. Ee, bir an önce soğuk bir yerlere gitmek istiyorum. Soğuk bir bira içmek istiyorum diyecektim ama hayır hayır, alkolü bıraktık arkadaşlar. O yüzden bir an evvel soğuk bir yere gitmek istiyorum. Biraz rahatlamak istiyorum.
Gerçekten.
Bitmeyen yol hakkında ne düşünüyorsunuz hocam? Yeşil yandı ama bu, bu sefer geçeceğiz. Üçüncü seferde artık bu sefer geçeceğiz.
Geçeceğiz. Geçeceğiz.
Ben inanıyorum, ben güveniyorum arkadaşlar.
Çünkü buradan arabalar sola da dönüyor ya, o yüzden sıkılıyoruz.
Sinirim bozuldu artık ya. Git, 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 git bitmiyor. En son nerede, ne zaman, saat kaçta açtım kesin hatırlamıyorum.
Kaç para şu sesini verdi? Ha şey kamera.
Tahminimce şeyde açtım. Ee, nerede açtım ya? Ha, sizi yemek yerken açtım herhalde. Başka hatırlamıyorum açtığımı. Ee, ama artık yavaş yavaş Yani bayağıdır yoldayız. İki saattir falan yoldayız.
Yani artık uyuyoruz yani. Uyuyoruz.
Muhtemelen Çanakkale'ye varınca artık açacağım ve Çanakkale'de toplayıp videoyu da kapatırım artık dostlar. Evet, günün üçüncü öğünü. Bakın gene ne? Gene ayran. Petrole gittim. Süt alacaktım.
Gibi geldi.
Petrolde normal süt bile yok. Hani bırakın laktozsuz sütü. Onu da geçtim. Böyle artık moralim bozuldu zaten. Tam çıkacağım, dedim ki bari organik şeye bakayım. Hani meyve suyu bakayım. Benim de meyve sularımda organik sadece portakal yasak. Ve her yer portakal organik meyve suyuydu. Bu da işte böyle bir anımdır arkadaşlar. Gene ayranımı aldım. Bu arada varmak üzereyiz. Son bir buçuk saat. <laughs> Ben bir saatte Çan'a gidiyorum. Saatlerdir İzmir'den Çanakkale'ye varamadık. Psikolojim bozuldu. Eninde sonunda o Çanakkale'ye varacağız. O yatağa kendimi atacağım. Ve bugün hiçbir şey yapmayacağım. Uyuyacağım, uyanacağım, <laughs> film izleyeceğim. Başka hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum. Eve geldik arkadaşlar. Çok uykum var. Ondan modum düşük. Aslında enerjim var ama uykum var. O yüzden ee, anneme geldim ilk olarak. Yemek yiyeceğim. Oradan eve gidip e, duş alıp uyumak istiyorum. Çok yorgunum çünkü. Ama uykusuzluktan dolayı yorgunum. Yoldan dolayı yorgunum. Fiziksel olarak ve <laughs> mental olarak bomba gibiyim aslında. Tipime bakmayın. Uykusuzluk çok fena vurdu. Ama bence şimdi çorba içeceğim. Çorba içtikten sonra biraz kendime gelirim. Çünkü malum biliyorsunuz bugün full time ayran içtik. Süt de bulamadım. O yüzden çorba bence biraz daha benim enerjimi yükseltecek. Uyku düzenimi bir tık daha yükseltir. Çünkü bu saatte de uyulmaz yani. Saat daha yedi buçuk. O yüzden tahminimce en az bir dokuz buçuk on buçuğa kadar bir takılırım. Ardından da uyurum. Eve geçtiğimizde de günün özetini zaten yapacağız. Evet, şimdi yemeğimizi yedik. Ve şu an gördüğünüz gibi dışarıdayım. Eşyalarımı eve bıraktım. Ve markete gidiyorum. Birkaç alınacak eşyalarım var. Nasıl yiyeceklerim, içecek, yiyeceklerim, içeceklerim var. Bunları alacağım. İşte meyve suyudur, süttür, protein sütüdür, birkaç sudur. Onları alacağım. Ee, vallahi çorba içince gerçekten düşündüğüm gibi oldu. Biraz daha açıldım. Ama Çanakkale çok sıcak. Ee, vitaminlerim ya da ilaç mı, vitamin tam emin değilim. Birkaç ilaçlarım vardı. Onları alacaktım ama saat tabii biz gelene kadar akşam sekiz oldu. Yakınlarda da malum eczane yok. O yüzden onları yarın kaldı zaten. Yarın başlayacak ilaçlarımı içmeye. O yüzden e, yarın kalkar kalkmaz ilaçlarımı alıp markete gitmektense market işini bugün halledeyim. Sadece ilaç işi kalsın dedim. Ee, Genel anlamda şu an iyiyim ki zaten beni bilen bilir. Biraz da nazlı bir insanımdır. Fakat şu an hiçbir acı, ağrı bir şey çekmiyorum. Ara ara bir sancı geliyor, gaz sancısı gibi. Ama ben annemin de demesiyle bence bunlar psikolojik. O yüzden birkaç güne ya da birkaç saate geçer diye düşünüyorum. Ama tabii ki isterseniz bir gerginlik de oluşuyor çünkü yani evden uzaktasınız. Ve ne kadar güvendiğim insanlar da olsa yanımda bu Çanakkale'den uzak olmam bir tık beni gerdi. O yüzden bir de yolculuk yordu. Bundan dolayıdır oldum. Bundan dolayıdır diye düşündük. Şimdi markete geldim, sizi kapatayım. Market işini çeker miyim çekmez miyim bilemiyorum. Çekebilirsem ya da unutmazsam çekerim. Olmadı. Belki öyle çekerim ama bunları çok paylaşmak istemiyorum ya, marka vesaireden dolayı. O yüzden muhtemelen artık size ta evde videoyu kapatırken bir günün özetinde açarım diye düşünüyorum. Evet, saatlerimi sekiz buçuğu göstermekte ve şu an eve girmiş bulunmaktayım. Çok yoruldum arkadaşlar öncelikle. Yani totalde bir yedi yüz elli kilometre falan yaptık. Çok zaten hava sıcak. Ee, ister istemez bir gerginlik var operasyondan önce de sonra da. Ama çok şükür hallettik hepsini. Şu an dediğim gibi evime geldim. Ee, birazcık operasyondan bahsedeyim. Çünkü hep dedim daha sonra açıklayacağım, daha sonra açıklayacağım. Ama şöyle bir şey <laughs> söyleyeyim. Bu videoda da böyle her şeyi çok açıklamayacağım. Çünkü aylık özet videomda daha net bir şekilde açıklayacağım. Onu da söyleyeyim. O güne atacağım size. Ee, çünkü bugün ilk günüm. Ne yapsam ne desem yalan. Ee, genel anlamda çok kolay geçti. Tüp mideli, eski ex tüp mideli bir insan olarak tekrardan sıvı diyetine başlamak benim için çok şaşırtıcı. Ee, psikolojikman inşallah problem çekmem bu sefer. Midem küsmez. Tüp mide ameliyatındaki kadar zor bir diyetim yok. Özellikle sıvı döneminde. Örnek veriyorum. Ee, mesela az önce meyveli kefir içebilir miyim diye sorduğumda diyetisyenime dedi ki sıvı döneminde içebilirsiniz. Ee, düşünsenize kilo alıyormuşum falan <laughs> sıvı dönemde. Ee, beni ne zorlayacak? İlk önce normalde benim bu saatlerde yemeğimi yiyip bir şeyler atıştırmam gerekiyor. Abur cubur atıştırmam gerekiyor. Mesela bu saatlerde yiyeceğim abur cubur diye bir şey olmayacak. Ee, muhtemelen birazdan bir ya yeşil çay yapacağım ki yeşil çayı da hiç sevmem. Ya e, kefir içeceğim. Çünkü kefir aldım. Ya da proteinli süt içerim ama proteinli süt çok sıcak, o yüzden dolaba koydum onu. Ee, her neyse. Dediğim gibi amel-, ameliyat değil, operasyon çok kolay geçti ve bütün bu, e, bütün aşamalarını anlatacağım bir Hakika yani ayrıdan <clears throat> bütün aşamaları anlatacağım. Farklı bir videoda çekeceğim zaten. İşte sıvı dönemim nasıldı, katı dönemim nasıl, püre dönemim nasıl. Ama bunların hepsini sonuncuda mı çekerim, ara ara mı koyarım bilmiyorum. O yüzden e, ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olup videomu beğendiyseniz beğenip sosyallerimden de şuralarda bir yerlerde çıkacak. Beni takip ediyoruz dostlar. Dediğim gibi e, zor bir dönem geçiriyorum şu aralar. Bütün her şeyimi değiştirmeye çalışıyorum. Ve size olabildiğince filtresiz bir şekilde yayın yapıyorum. Olabildiğince filtresiz şekilde video çekiyorum. E, bu operasyon anımın videoları çekildi. Daha ben bile izlemedim. Bana ne kadar attılar bilmiyorum. Onları da eğer bir şekilde koyabilecek durumdaysa o videolar, onları da koyacağım. Dik formatta çekilmiş. Biz yatay formattayız ama yapacak bir şey yok. Ee, sonuca bakacak olursak en azından elimizde bu sefer video var. Zorluk çekeceğim çok düşünmüyorum. Çünkü eskiden bildiğim bazı kurallar vardı. O kurallara uymaya devam edeceğim. Yeni kurallar eklendi mi? Eklendi. Onlara uyacağım. Ee, en büyük kafamdaki şey şuydu. Bana dediler ki sıcak ve soğuk içecek içemezsin. Ama aksine sıcak içecek içemiyormuş. Soğuk içecek ki malum yazdayız. Soğuk soğuk içecekler, soğuk kahveler, soğuk çaylar içebilirmişiz. Ee, o yüzden bol bol soğuk içecek içerim diye düşünüyorum. Ee, bugün çok yorucu bir gündü. Çünkü saat şu an sekiz buçuk, hatta dokuza geliyor. sekiz buçuk diyebiliriz. sekiz buçuk ve ben bu sabah sabah dörtte çeyrek kala kalktım. O yüzden aşırı yorgunum. Ee, muhtemelen bilmiyorum şu an hesaplayamadım ama on beş on altı saat falan totalde ayıktım. Saatine hemen bakalım. Saatimiz yalan söylemez. Saatte kaç saat yazıyormuş? Saatte on yedi saat <laughs> olduğu yazıyor. on yedi saattir ayaktaymışım arkadaşlar. O yüzden aşırı yorgunum. Ee, muhtemelen bu videoyu kapattıktan sonra bu bütün videolarımın hepsini bilgisayarıma atarım. Bir dizi ya da bir film açarım. Muhtemelen film olur ve ortalama yarısında falan uyurum. Bir şeyler içme konusunda e, çok böyle sıkıl, sıkılacağımı düşünmüyorum ama çok böyle sıkıntıya düşecek olursam da muhtemelen yine <laughs> ayran ya da e, kefir içerim arkadaşlar. Ama bu e, tüp mide operasyonuna nazaran mide botoks operasyonu daha kolay geçecek. En azından psikolojikman daha rahat edeceğim. Çünkü ne hatası yaptım, bu sefer nelere dikkat etmem gerekiyor çok iyi bir şekilde biliyorum. Ve sonuca gelecek olursak, eğer videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğenmeyi, hala beni sosyal medyadan takip etmiyorsanız şuralarda bir yerlerde sosyal medyanın linkleri var, takip edebilirsiniz. Kanalıma da abone olmadıysanız aşağıda ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz dostlar. Başka bir videoda görüşeceğiz dek şimdilik. Hoşçakalın.